Ye ye diyor mesela, ye ye. Ya yemeyeceğim filan ısrar ediyor, ye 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 falan. Yok, kendisi yiyecek de ondan. O ye diyen kendisi yiyecek de o yemese diye içinden zaten ye derken de yemese de şunu ben yesem diye bakıyor. İşin üçkağıtları bunlar. Yani sizi çok sevdiğinden değil. Öyle ki insanları tanımak için önce kendinizi tanımanız gerektiğine inanıyorum. O zaman cehennemin sesinin olup olmadığını, cehennemin bir çukur, sözlük manasında bir çukur, kuyu, dipsiz bir kuyu. Hocam yapmış gibi söylüyorsunuz diyebilirsiniz. Yapmasam söylemezdim inanın. Dipsiz bir kuyuya kafamı sokmasam söylemezdim. Veyahut şu saydıklarımı sadece bağlatmadım kendimi. Ama dağda kaldım, arazide kaldım. Buralarda hiçbirisinde burada atmasyon yok. Halep orada, Halep burada. Arşın da burada, Halep de burada. Yani kimse kimseyi imanında mukayese etmeyecek şekilde efendim tartmalı ve bilmeli. O zaman insan kendisini anlayabilir. O zaman insan kendisini tanıdığında cümlesini hoş görebilir. Çünkü kendisinden olduğunu, kendisinin eksikliğini, kendisinin kötülüğünü bilmeye başladığında yine bir sözle yani beyan edilir ya mutasavvıfın, sufilerin çok söylediği men arefe nefsehu fekad arefe rabbehu. Maşallah çok güzel söylerler hepsi de inşallah. Fakat nefsini tanıyan çok zordur. Allah muhafaza, Allahu Teala'nın koymuş olduğu şeytanın elinde oyuncak olmuş derviş pek çoktur. Pek çoktur diyorum. Öyle çoktur ki akıllara zarar. Kur'an ve sünnette geldi mi hepsi rotasından şaşar. Türlü türlü bidatlar, türlü türlü hurafeler uydururlar. Türlü türlü kuruntular, türlü türlü hayaller düzerler. Fakat yine de en yüksek derecede o kimseler. Allah bunların şerrinden emin eylesin. Bizler şimdi canların istediği kadar ebediyen kalacaktır. Elbette kalacaklardır. Nerede? Cehennemde de fiha ebeden onlar kalacak. Burada da fiha ebeden haliduna enfüsühum halidun, muhakkak burada da ebediyen kalacak. Kimler? Cennette. Cennetlikler kimler peki? Ali Kerem Allah'ı veçeyi sevenler, Osman radıyallahu anh'ı sevenler, Ebu Bekir radıyallahu anh'ı, Ebu Zer'i, Ebu Hureyre'yi, yani Nuaym'ı, hepsini Abdurrahman'ı, hepsini sevenler Değil mi? Cennete girecekler. Öyle de seven sevdiğiyle beraberdir. Seven sevdiğiyle, kılığıyla, kıyafetiyle değil, sevdiğine hayatını benzetendir. Ali Keremallahu veçhe gibi yaşayanlar, Osman radıyallahu anh'a gibi olanlar, Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'a gibi olanlar, Ömer'ül Faruk radıyallahu anh'a gibi olanlar, bunlar cennete girecektir. Bunlar bu cehennemin sesini hiç duymayacaklar. İnşallah. Ayet-i Celle'de bunlar. Peki bunlar Allah'ın emirlerine sıkı sıkıya yapışanlar. Sıkı sıkıya yapışanlar. Başlarında bir taç var da düşüverecekmiş gibi korkaraktan emire yapışmış, Allah'ın nehyettiğinden, sakındırdığından korkup kaçanlar. Zevkini, sefasını, hevasını, nefsini yere vuranlar. Yani ben bugün uyumak istiyorum, vur kafayı yat. Ben bugün şunu yapmak istiyorum, tövbesi var kardeş. Yok böyle bir din arkadaş. Allah böyle emrediyor. Hanginiz hanginizden daha güzel amel ediyorsunuz diye hayatı ve ölümü yarattık diyor. Sınayacağız. Ne yapacağız? İmtihan edeceğiz sizi. Ne ile peki? Hayatın ve ölümün gizemiyle yaşatacak, öldürecek ve bizi sınayacak. Yani ekecek, biteceksiniz. Musa Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ya, yapar yapar yıkarsın ya Rabbi, bunun hikmeti nedir ya Musa? Sen de bir buğdayı ekersin, sonra olgunlaşınca biçersin. Niye biçersin? E ya Rabbi işte daneyi saptan samandan ayırmak için. Heh. İşte biz de kulu, mükmünü kafirden, münafıktan, o kalandan ayırmak için. Biz de insana hayatı ve ölümü yarattık diyor. Şimdi siz nasıl anlayacaksınız bunu? Bizim varoluşumuzun hikmeti dünyada kendi bildiğimiz gibi, istediğimiz gibi yaşamak olmadığını, cennete girilecek ameller işlememizi nasip müyesser etsin inşallah Rahman Allahu Teala. Amin. Bu amellerin ne olduğunu Allahu Teala Kitab-ı Kadim'inde bize beyan ediyor. Diyor ki siz efendim et yemeyeceksiniz demiyor bakın. Domuz eti yemeyeceksiniz. Et leaşe yemeyeceksiniz. Haram et üstüne Allah'ın adı zikredilip de parası haram olan eti yemeyeceksiniz.
Bizimkinler şöyle diyor. Omar kuluna ver Allah'ım, helal haram demez, yer Allah'ım. Bunlar okyanus gibi birader. Hani Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri parayı kabul etmiyor. Bir başka Allah'ın dostu kabul ediyor. Diyor ki siz kabul etmediniz, o kabul etti. O diyor okyanus gibidir. Onu bozmaz. Biz bir su birikintisiyiz. Bizi bozardı diyor. Şimdi bunlar böyle söylerken acaba siz böyle bir okyanus musunuz ki haramlar sizi bozmuyor? Efendim haramlar bozmuyor lakin yalanlar da bozmuyor sizi. Diliniz yalan, karnınız haram. Cennet yine de size helal, cehennem haram. Nasıl olacak bu iş? Cennet size nasıl olur helal? Cehennem nasıl olur haram? Yediğiniz haram, dediğiniz yalan, emaneti ganimet, bildiniz her iş bir tamam. Zevk-i sefa ettiniz, hevai nefsinize oy birliğiyle makam masıp elbisesi giydirdiniz. Bu makam masıp elbisesini nasıl soyarsınız diye hiç düşünmediniz. Allah bunun hepsini yarın burada da ahirette de sorar diye hiç düşünmediniz. Soruyor burada, cehennemi özüne vermiş Allah. Cehennemde bir gibiyim kardeş diyor. Yalan da söylemiyor hani diyorum. Cehennemde gibiyim. Her tarafım engel, her tarafım ızdırap diyor. Hastanelere gittim, hepsi cehennemdeyiz sanki. Cehennemi yaşıyoruz. Bu bayramımız ce- cehennem oldu diyor. Zindan oldu diyor. Doğru diyorum. Doğru. Ne yaptınız da oldu diyenimiz yok hiç. Ne yaptım da oldu. Ne yapıyorum da oldu. Kimisi kodeslere düşüyor, kimisi adliyelerden gelmiyor, kimisi oralarda geziyor. Hani Beyt, Behlül Dana gibi bu çarşının bir efendisi var, beni azat edin, bana bir başka iş ver ya Harun diyor. Aman diyor, nasıl bir efendi seçmedik ki biz? Yok yok diyor. Öyle olsaydı onlarda huzur olurdu. Hepsinin başına da bir çorap örmüş yaradan diyor. Hepsinin başına da bir musallat vermiş. Hepsi hile ediyor. Hepsine de bir tebelleş Allah vermiş diyor. Çarşı efendisi var yani. Hiç kafanızı ağrıtmayın. Nereden nasıl gelir azap, sadece gözetin bekleyin. Allah da diyor, siz de bekleyin. Muhakkak ki sessizliği dinlemeden cennete girecek değilsiniz. Cennete girmek için de ancak Allah'ın ilmini hayata geçirmeniz gerekmektedir. Bunu böyle bileceksiniz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
Ye, ye diyor mesela, ye ye. Ya yemeyeceğim filan ısrar ediyor, ye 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 falan. Yok, kendisi yiyecek de ondan. O ye diyen kendisi yiyecek de o yemese diye içinden zaten ye derken de yemese de şunu ben yesem diye bakıyor. İşin üçkağıtları bunlar. Yani sizi çok sevdiğinden değil. Öyle ki insanları tanımak için önce kendinizi tanımanız gerektiğine inanıyorum. O zaman cehennemin sesinin olup olmadığını, cehennemin bir çukur, sözlük manasında bir çukur, kuyu, dipsiz bir kuyu. Hocam yapmış gibi söylüyorsunuz diyebilirsiniz. Yapmasam söylemezdim inanın. Dipsiz bir kuyuya kafamı sokmasam söylemezdim. Veyahut şu saydıklarımı sadece bağlatmadım kendimi. Ama dağda kaldım, arazide kaldım. Buralarda hiçbirisinde burada atmasyon yok. Halep orada, Halep burada. Arşın da burada, Halep de burada. Yani kimse kimseyi imanında mukayese etmeyecek şekilde efendim tartmalı ve bilmeli. O zaman insan kendisini anlayabilir. O zaman insan kendisini tanıdığında cümlesini hoş görebilir. Çünkü kendisinden olduğunu, kendisinin eksikliğini, kendisinin kötülüğünü bilmeye başladığında yine bir sözle yani beyan edilir ya mutasavvıfın, sufilerin çok söylediği men arefe nefsehu fekad arefe rabbehu. Maşallah çok güzel söylerler hepsi de inşallah. Fakat nefsini tanıyan çok zordur. Allah muhafaza, Allahu Teala'nın koymuş olduğu şeytanın elinde oyuncak olmuş derviş pek çoktur. Pek çoktur diyorum. Öyle çoktur ki akıllara zarar. Kur'an ve sünnette geldi mi hepsi rotasından şaşar. Türlü türlü bidatlar, türlü türlü hurafeler uydururlar. Türlü türlü kuruntular, türlü türlü hayaller düzerler. Fakat yine de en yüksek derecede o kimseler. Allah bunların şerrinden emin eylesin. Bizler şimdi canların istediği kadar ebediyen kalacaktır. Elbette kalacaklardır. Nerede? Cehennemde de fiha ebeden onlar kalacak. Burada da fiha ebeden haliduna enfüsühum halidun, muhakkak burada da ebediyen kalacak. Kimler? Cennette. Cennetlikler kimler peki? Ali Kerem Allah'ı veçeyi sevenler, Osman radıyallahu anh'ı sevenler, Ebu Bekir radıyallahu anh'ı, Ebu Zer'i, Ebu Hureyre'yi, yani Nuaym'ı, hepsini, Abdurrahman'ı, hepsini sevenler Değil mi? Cennete girecekler. Öyle de seven sevdiğiyle beraberdir. Seven sevdiğiyle, kılığıyla, kıyafetiyle değil, sevdiğine hayatını benzetendir. Ali Keremallahu veçhe gibi yaşayanlar, Osman radıyallahu anh'a gibi olanlar, Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'a gibi olanlar, Ömer'ül Faruk radıyallahu anh'a gibi olanlar, bunlar cennete girecektir. Bunlar bu cehennemin sesini hiç duymayacaklar. İnşallah. Ayet-i Celle'de bunlar. Peki bunlar Allah'ın emirlerine sıkı sıkıya yapışanlar. Sıkı sıkıya yapışanlar. Başlarında bir taç var da düşüverecekmiş gibi korkaraktan emire yapışmış, Allah'ın nehyettiğinden, sakındırdığından korkup kaçanlar. Zevkini, sefasını, hevasını, nefsini yere vuranlar. Yani ben bugün uyumak istiyorum, vur kafayı yat. Ben bugün şunu yapmak istiyorum, tövbesi var kardeş. Yok böyle bir din arkadaş. Allah böyle emrediyor. Hanginiz hanginizden daha güzel amel ediyorsunuz diye hayatı ve ölümü yarattık diyor. Sınayacağız. Ne yapacağız? İmtihan edeceğiz sizi. Ne ile peki? Hayatın ve ölümün gizemiyle yaşatacak, öldürecek ve bizi sınayacak. Yani ekecek, biteceksiniz. Musa Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ya, yapar yapar yıkarsın ya Rabbi, bunun hikmeti nedir ya Musa? Sen de bir buğdayı ekersin, sonra olgunlaşınca biçersin. Niye biçersin? E ya Rabbi işte daneyi saptan samandan ayırmak için. Heh. İşte biz de kulu, mükmünü kafirden, münafıktan, o kalandan ayırmak için. Biz de insana hayatı ve ölümü yarattık diyor. Şimdi siz nasıl anlayacaksınız bunu? Bizim varoluşumuzun hikmeti dünyada kendi bildiğimiz gibi, istediğimiz gibi yaşamak olmadığını, cennete girilecek ameller işlememizi nasip müyesser etsin inşallah Rahman Allahu Teala. Amin. Bu amellerin ne olduğunu Allahu Teala Kitab-ı Kadim'inde bize beyan ediyor. Diyor ki siz efendim et yemeyeceksiniz demiyor bakın. Domuz eti yemeyeceksiniz. Et leaşe yemeyeceksiniz. Haram et üstüne Allah'ın adı zikredilip de parası haram olan eti yemeyeceksiniz.
Bizimkinler şöyle diyor. Omar kuluna ver Allah'ım, helal haram demez, yer Allah'ım. Bunlar okyanus gibi birader. Hani Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri parayı kabul etmiyor. Bir başka Allah'ın dostu kabul ediyor. Diyor ki siz kabul etmediniz, o kabul etti. O diyor okyanus gibidir. Onu bozmaz. Biz bir su birikintisiyiz. Bizi bozardı diyor. Şimdi bunlar böyle söylerken acaba siz böyle bir okyanus musunuz ki haramlar sizi bozmuyor? Efendim haramlar bozmuyor lakin yalanlar da bozmuyor sizi. Diliniz yalan, karnınız haram. Cennet yine de size helal, cehennem haram. Nasıl olacak bu iş? Cennet size nasıl olur helal? Cehennem nasıl olur haram? Yediğiniz haram, dediğiniz yalan, emaneti ganimet, bildiniz her iş bir tamam. Zevk-i sefa ettiniz, hevai nefsinize oy birliğiyle makam masıp elbisesi giydirdiniz. Bu makam masıp elbisesini nasıl soyarsınız diye hiç düşünmediniz. Allah bunun hepsini yarın burada da ahirette de sorar diye hiç düşünmediniz. Soruyor burada, cehennemi özüne vermiş Allah. Cehennemde bir gibiyim kardeş diyor. Yalan da söylemiyor hani diyorum. Cehennemde gibiyim. Her tarafım engel, her tarafım ızdırap diyor. Hastanelere gittim, hepsi cehennemdeyiz sanki. Cehennemi yaşıyoruz. Bu bayramımız ce- cehennem oldu diyor. Zindan oldu diyor. Doğru diyorum. Doğru. Ne yaptınız da oldu diyenimiz yok hiç. Ne yaptım da oldu. Ne yapıyorum da oldu. Kimisi kodeslere düşüyor, kimisi adliyelerden gelmiyor.